Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Slither nokta i o oynayacağız. Hasan var yanımda. Merhaba Hasan, nasılsın?
İyiyim.
İsmimiz aa, skin seçelim. Ee, hop bir rengarenk skin. Şöyle değiştirelim bakalım, güzel bir şeyler var mıymış. Hmm, hmm, hmm. Bunlar hiç benim tarzım değil. Aa, Amerikan varmış burada. Pislik. Şeyin Amerikan.
Arkadaşlar ben abimden daha iyi oynuyorum.
Orası kesin her gün oynuyor.
<laughs>
Ha, o oyunu böyle yapmasını hiç sevmiyorum ya.
Çık yeniden bak.
Allah Allah arkadaşlar. Oyunun böyle yapmasını hiç hiç ama sevmiyorum. Neden böyle yapıyor?
Şey sil.
Şuradan silelim bir de.
Oradan bir sil.
Şöyle silelim. En son YouTube'da izliyorduk. Tüh, Allah belanı ya. Tam da şansımız arkadaşlar.
Dur lan.
Heh. Hadi inşallah olur. Sıra sıra oyn sıra sıra oynayalım Hasan.
Hayır.
Hadi başladık. Bismillah.
Nazikçe söyledim.
Ay. Gel gel.
Bismillah.
Babana gel. Babana gel koçum.
Bırak mısınız?
Babana gel. Babana gel. O zaman biz çok küçük olduğumuzdan dolayı hiçbir şey alamıyorsak bir de yemek yemeye çalışırız. Bu küçük şeylerin ismi de neyse arkadaşlar yorumlarda böyle belirtmeyi unutmayın.
Yemekte.
Yani ben de bilmiyorum ismini. O bilmediğim için yem diyorum.
Baloncuklar belki olabilir.
Hasan da uyduruk bir şeyler diyor işte.
<laughs>
Değil mi Hasan?
Ama baloncuğa benziyor sana.
Ay, balancağa benziyor da. Gel buraya B M W, benden kaçışın yok. İsim koymayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir saat kim yazacak, kim şey yapacak. Hiç sevmiyorum. Oyunun en gıcık tarafı bir küçücük küçücük bir şey en büyük, bak.
Yılan.
Küçücük bir şeysiniz ama en büyük yılansınız. Küçücük bir şey sizi gelip tak anında öldürebiliyor. Oyunun en en kötü şeyi yeri yani.
Ver sıra bende. Sıra bende geç.
Ya bak gördüğünüz gibi öldürmeye çalışıyor. Kes lan sesini.
Sen de gidelim.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ananı satayım. Al Hasan'ım, Hasan'ım. Ya reklamları hiç sevmiyorum ya. Hasan aldı. Şimdi Hasan'a bakın. Kaç bin kaç yüz yapacak.
<laughs>
Hadi lan.
Ama oğlum belki dur.
Bak bak adamdaki taktiğe bak.
Şu adam almak istiyorum.
Taktikleri biliyor da öldü.
Ya. Arkadaşlar bazen yapması zor. Dur lan sen Türkiye'ye oyna.
Allah bilanı. Ben de gözükeceğim lan. İbine. Elini kameradan çek de gözükelim.
Gözükmesen de o.
Ben...
Abi ya içinden geçti adam.
Lan ne var lan?
Oğlum adam içinden. Arkadaşlar bakın şu skoru ben yaptım. Şunu.
on sekiz bin iki yüz altmış üç bu an geğirdim, pardon.
Değirmedim.
Susmak zorundayım çünkü odaklanıyorum. Hasan konuş bakayım.
Niye <laughs> ne konuşuyorum? O ne la?
Pıs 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 pıs.
Zero ne demek lan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hasan'a kulağa sana bir şey diyeyim mi?
Ne la? Pis pis pis. Arkadaşlar pis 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 diyor. Bu ne anlamı geliyor?
Hadi ya, bir adam öldüremedik. A G.
Cezalı video.
Challenge.
Arkadaşlar bir cezalı video yapmak istiyorsanız, yap, bizim yapmamızı istiyorsanız like atmayı unutmayın. <laughs>
Arkadaşlar Slither nokta i o'nun daha fazla gelmesini istiyorsanız, zaten iyi oynamıyoruz da kimse istemez.
Kana
İstiyorsanız istiyorsanız like atmayı unutmayın. Buna yaklaşık beş bin like gelirse
beş bin değil.
beş bin gelirse sevinirim.
Bir bin like.
Kanalıma abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ananı sat.
Arkadaşlar bir dakika ben su içip geliyorum.
Aman Hasan'ım, dur Hasan'ım, bir yere gitme. Gitti. Gitti. Aradan geçmek çok zor. Gel buraya gel. Ananı.
Discover the incredible.
Bu oyun bana bu telefonu kırdırtır herhalde. İsmimize koyalım. Süper Tekus yok. Ona isim. Hasan ismimiz ne olsun?
Spartaküs.
O da aynısını dedi.
Ne yaptın lan?
Takus.
Spartaküs.
Spartakus U'la. Okus. Bitti.
Tocus yazacak.
Spartakus. Ama ben Tokus yazdım. Açalım, herkese gücümüzü gösterelim. Zaten pek bir gücümüz yok ki alanda.
Benim bazen oluyor.
Nerede?
Yok.
Ay, ya benim sizle ne işim olur? Hani büyük var.
Arkadaşlar biz Clash of Clans çekmeyi öğreniyoruz. Yani çekeceğiz belki.
Belki.
Çekebiliriz.
Ama yani ben Clash of Clans oynuyordum ama artık oynamıyorum.
Silindim artık.
Böyle öldürülür. Ama böyle de kapışılır. Ben mi öldüm?
Böyle.
Ben oyundan çıktım. Yok böyle bir şey ya.
Discover the incredible.
Al bak.
Dur bak. Hadi.
Aa ayağım. Mı vurdum?
Niye vurdun?
Uuu bak bak bak. İyi öldürüyor bebek.
Ne?
Küçük yani bu arada. Herkese iyi Ramazanlar dileriz. Burada Ramazanlar kutlarız.
Kurtarız.
Herkese iyi Ramazanlar arkadaşlar. Ben gözükmüyorum lan.
<laughs> Gözükme.
Alırsın babayı. O helal. Babayı aldı. De ondan ondan oyundan oyundan bir durum geldi.
Yok sen hey değil. Bilmem.
Elinden çek kamerayı. Aman elini çek kameradan.
Kamera. Elinden çek kamerayı. En fazla adam Taylor.
Hasan. T'ler kaç bin? yirmi üç bin dokuz yüz sekiz yüz iki.
dokuz yüz üç.
sekiz yüz doksan üç oldu. Yani sürekli bir sayı artıyor. Öldü arkadaşlar.
Son. Al ya al.
Aman pardon.
Pardon.
Hasan sen konuş ben ya. Ben konuşamıyorum. Susup kalıyorum her zaman. Çünkü yani ben, ben konuşmayı sevmem.
Ben gidiyorum.
Bir, bir oyunla challenge da yapabiliriz aslında. Yapalım mı?
Ne yapalım? Tuvalet yarışı yapalım mı? <laughs> Arkadaşlar bilgisayarınız olsa iyidir.
Bilgisayarımız. Dur lan.
Yerler. Kaç yüzüm yapmış?
Evet arkadaşlar, Hasan'a çok gizli bir şey gösterdim. Değil mi Hasan? Hadi. E o seni kovalat. Aha öldü gerizekalı.
Salak.
Hadi öldürürsün onu. Arkadaşlar nedense bütün en sevdiğim filmler, diziler hepsi şey sezon finali oluyor. Yapımcı, yönetmen.
Hep öyle ya. Şu adamı alacağım.
Aha. O seni aldı ha.
Wow! Arkadaşlar abim oynasın, videoyu bitireceğiz.
Bitirelim yani.
Baba billah.
Tabii ben ölmezsem. Oh, yaz tatiline girmişiz. Çok kötü oldu arkadaşlarımı özledim. Okulumu özledim.
Allah okuluna gel. Aa doğru ya. Bu benden ayrılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ortaokula geçtim. beşinci sınıf.
Ben üç.
Orta, ortaokul beşinci sınıf.
Arkadaşlar ben üçe geçtim.
üçe geçtin ama yani küfürbaz haydasın. Haydosun. Haydo baba, haydo baba.
Tamam baba.
Niye ettin haydo baba? Tabii öyle bir şey yok, ben kendim uydurdum.
<laughs> Haydi baba.
Ki.
Var aslında da.
Ay.
Herhalde eskiden yaşanmış bir şey bu.
Wow.
Değil mi lan? Haydi baba eskiden mi yaşanmış?
Ben nereden bileyim uley?
Oo, al şu parlaklık. Hadi öl ya, öl ya.
Tin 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 tin. Kaç benim şu an bin yedi yüz yirmi beşim arkadaşlar. yirmi altı, yirmi yedi sayamam şu an. Şunu bir dolayabilirsek dolayalım. Doladık. Doladık, doladık. Direkt intihar etti.
İntihar. Kendimi camdan atarım.
Ben çekil. Hile ben bunu saymam.
Ya.
Kaçıncıyız daha onuncuya giremedik. Bir kere üçüncü olmuştuk.
Ben birinci, ikinci, üçüncü olmuştum.
Ben de üçüncü olmuştum.
Ben altmışıncı <laughs> olmuştum.
Oha ha ya. Kaçıncı olduğumuzda yazsa.
Beş.
Oyunun çok oyunun çok ince ayrıntısına kadar bilmiyorum ki. Abi
Bir daha oyunu bilmiyor arkadaşlar. <laughs> Evet.
kim, ben mi bilmiyorum? Bu benim mi kuyruğum lan? Benimmiş.
Yok abi benim kuyruğum.
Geri zekalı.
<laughs> Adam intihar etti.
Aferin sana. Böyle adamlar var hiç direnmeden ölüp ölüyorlar.
Öldüler.
Çünkü öleceklerini biliyorlar adamlar. Adamlar has has.
Arkadaşlar. Buna dünya yapalım.
Bu arada
Arkadaş.
hızlanınca hızlanınca arkamızdan bok bırakıyoruz.
<laughs> Bu bırak.
Bakın ama kendi arkamızı nasıl göreceğiz? Birisi hızlanırsa.
Bebeler belki yapabilir onu.
Şu bir hızlansa görsek şu sarılı var ya. Şurada duruyor arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar onlar bok yapıyor.
Aha iki kişi.
<laughs>
Ananı uh.
Lan lan.
Baba dille.
Mal orada büyür.
Sen büyü. Nedensin? Neyse ki ölmüşsün.
Ama o da bizi öldürmesin. Küçücük bir şey içime aldım. Sen benim ne işime yarayacaksın? Ama olsun. Olsun.
Puan toplarsın.
Tyler. Aa bak bizim Tyler birinci sırada. Benim kankim Tyler. Kanki bana biraz şey bir ölsene ya, bana biraz şey yap ya. O benim kankimdi bir aralar.
Salak o nerede?
Şu an kesin sınırdadır.
Ya.
Sınır bütün Slither nokta i o alanını kaplıyor.
Ya uydurma. O adam seni içine alabilir mi?
Alamaz. Abi alır lan. Oo beş binim oo.
İlk defa beş bin oldu. <laughs> Ben bile on sekiz bin oldum be.
Ben ne ilk defa alacağım ha.
on sekiz bin. Ya adil.
Hop gene iki kişi. Hehe. Aptalın oğlu onlar toplarsa benim için daha şey olur, avantajlı olur. Gelen onlar.
Ye.
Ye bakayım.
Ye.
Öleceksin işte, biliyorsun.
Arkadaşlar bir, bir adam içinize aldığınızda, iki tane adamı içinize aldığınızda birisini çabuk öldürmeniz lazım. Çünkü ikincisi o yemleri yerken büyüyor ve fazla yem bırakıyor. O yüzden demiştim ben. Yapmak istemiyorsanız yapmayın. Yani. Emre baba delle.
Hasan'ın bu tavırlarını alırız.
Hadi arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, iz, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki bölüm daha çok Slither nokta i o gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar.